Asla bir erkeği öfke ve mesafe ile yola getiremezsiniz sevgili hanımlar. Erkekler de en az kadınlar kadar tatlı dil, samimiyet, ilgi ve yakınlık bekler. Kendi özbenliğine saygısı olan bir kadın eşini asla azarlayarak, küçük düşürerek onu değersiz hissettirmez. Eğer bunu uzun bir süredir yapıyorsanız ileri bir tarihte evlilik ilişkinizin eninde sonunda biteceğinden şüpheniz olmasın. Çünkü erkekler değersiz ve özellikle yetersiz hissettirildiği yerde uzun süre kalmaz. Erkeğin düşünme sisteminde şu var: sevdiğim kadının hayatındaki yerim ne? Ben onu koruyabilen ve ona yeten bir varlık mıyım? Bu sözleri çoğu erkek sesli bir şekilde söylemez ama bir kadının davranışlarında sürekli bunu yoklar. Takdir etmediğiniz, yaptığı şeyleri onaylamadığınız ve sürekli didiştiğiniz bir ilişkide erkek yalnızlaşır ve sizden uzaklaşır. Erkekler kadınlar kadar zayıf yanlarını ortaya dökemez. Bu güçsüz ve yetersiz olduklarından değil, böyle büyütülüp yönlendirildiklerindendir. Bizler çocuklarımız doğmadan günümüzde hala kız çocuğuna pembe, erkek çocuğuna mavi kıyafetler seçiyoruz. Bir erkeği anlamanın adaleti için onun büyüdüğü dünyayı hesaba katmayı unutmayın, olur mu? Sen erkeksin, güçlüsün lafının altında ezilen erkekler hiç de az değildir.